Kayyım sadece belediye binasının içinde zorla oturabilir. Dışarıda sizi temsil edemez. Ve şunu söylemek istiyorum, uzatmayacağım. Mardin'deki yurttaşın iradesi tanınmıyorsa İstanbul'un, İzmir'in, Trakya'nın, Ege'nin, Marmara'nın hiçbir yerdeki yurttaşın iradesi de aslında tanınmıyor, gasp ediliyor. Burada faşizm, Kürdistan coğrafyasında faşizm, Türkiye'nin batısında demokrasi olamaz. Kürtleri ve Türkiye halklarını eşit olarak tanıyacaksınız. Bunun gereğini yapacaksınız. Kayyım gaspını tanımıyoruz. Bu darbedir. Darbeye her yerde direneceğiz. Halkların Demokratik Kongresi adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Mardin bizimdir, Mardin sizlerindir, Mardin Belediye Eş Başkanlarımız sizin iradenizdir. Serkeftin, serkeftin hevalno.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
DEM Parti Eş Genel Başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan.
Merhaba gelê Mardinê, gelê tekoşer. Me van riyana pir dît. Ama inşallah em ê serkeftin. Çünkü gelê me hene hûn hene. Hûn heta cem partiya xwe, cem îrada xwe bisekinin, ne van dizana, ne van kaymana nikarin virana bisekinin. Ez bawerim. Değerli arkadaşlar, çok fazla uzatmayacağım. Çiğdem Başkan'la Meral Başkan konuştu. Bunlar bir taraftan çözüm beklentisi yarattılar. Yeni bir süreç dediler. Normalleşme dediler. Ama tam sekiz yıl önce bugün dört Kasım'da yapmış oldukları siyasi soykırımı tekrar ettiler. Bunlar yalancıdır. Bunlar riyakardır. Bunlar iki yüzlüdür. Bunlar çözüm dediğinde zulüm, bunlar normalleşme dediklerinde kayyum, bunlar adalet dedi, dediklerinde adaletsizlikle karşı karşıya kalıyoruz. Bu yalancılar Bu inkarcılar, bu Kürdü Türkiye halklarını reddedenler zannediyorlar ki Kürtler bu kayyumculara, bu talancılara baş eğeceklerdir. Çok iyi bilsinler ki Seyit Rıza ne yaptıysa, Şeyh Said ne yaptıysa, mazlumlar, denizler, sakineler ne yaptıysa Kürt halkı, Türkiye halkları da onların yaptığını yapacaktır. Ne onların kayyumu, ne zulüm politikaları, ne yalanları, ne hileleri bizlere diz çöktürmeyeceklerdir. Seyit Rıza'nın dediği gibi sizler yalan dolanlarınızla bizleri diz çöktüremezsiniz diyor, diyordu. Biz de diyoruz. Ne yalan, ne talan, ne zulüm asla Mardin'de, Amed'de, Kürt coğrafyasının hiçbir toprağında bizleri yıldıramayacak, bizlere diz çöktüremeyecektir. Utanmaz herifler, bu üçüncü dönemdir kayyum atıyorsunuz. Kürtler demek ki kayyum politikanız Kürtlerde karşılığını bulmadı. Seçimde kayyum politikanız kaybetti. Seçimde inkar politikanız kaybetti. Şimdi seçimde kaybettiğiniz buraları hileyle, dolanla, yalan yanlış yargı kararlarıyla birlikte gasp etmeye çalışacaksınız. Söz veriyoruz size. Talancılara, siyasi darbe yapanlara, bu kayyumcu anlayışa, bu sizin iradenizi yok sayanlara asla geçit vermeyeceğiz. Sokakta, mecliste, yaşamın her alanında emekçilerle, yoksullarla, ezilenlerle birlikte bu talancı, bu savaş sever, bu kayyumcu zihniyeti inşallah el birliğiyle göndereceğiz. Ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Sizler yanımızda olduğunuz müddetçe, bugün burada onurluca iradenize sahip çıktığınız müddetçe ne talan, ne yalan, ne kayyum, ne de zulüm Kürdistan topraklarında asla karşılığını bulmayacaktır. Bakın, Mardin'den tekrar çağrımızı yeniliyoruz. Bu kayyum sisteminden vazgeçin. Bu kayyum sisteminin kimseye yararı yok. Bu kayyum sistemi iflas etti.
Tekrar Mardin halkının iradesinin tecelli etmesi için bu yalancı, talancı, kayyumcu anlayışı bırakın. Eş başkanlarımız yönetimiyle birlikte bu kenti yönetsin. Değerli arkadaşlar, durmayacağız. Mücadele edeceğiz. Direneceğiz. Bu topraklara barış gelinceye kadar, adalet gelinceye kadar bu topraklarda yaşayan insanlarımız başta Kürtler olmak üzere kendi kimlikleriyle eşit yurttaş oluncaya kadar hep birlikte mücadele edeceğimizin sözünü veriyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Memyara serkeften, serkeften, serkeften.
Değerli halkımız, ayrıca yarın saat on ikide yine belediye önünde DEM Parti grup toplantısı olacaktır. Tüm halkımızı davet ediyoruz.
Devrim başkan irademizi. Devrim başkan irademizi. Başkan
Değerli halkımız, dağılmıyoruz, buradayız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Birazdan eş genel başkanı Özgür Özel gelecek ve dağılmıyoruz.